Merhabalar, Sopyo'ya hoş geldiniz. Markalar sayfamızı yeniledik ve yeni özellikler ekledik. Eskiden karşınıza bu tarz bir markalar sayfası yer alıyordu. Sadece markanın adının yer aldığı ve ürünleri görebildiğiniz. Trendyol'da artık marka eşitleme denilen bir özellik geldiği için bu kısımda Sopyo'yu güncelleyerek direkt Sopyo üzerinde markalarınızı Trendyol'daki markanızla eşitleyebildiğiniz bir yapı geliştirdik. Yeni markalar sayfamız bu şekilde. Yeni geliştirmiş olduğumuz filtreler sayfamızı da burada kullanabileceksiniz. Direkt markası eşitlenenleri listeleyip görebileceksiniz. Aynı zamanda ilgili marka içerisindeki yer alan ürünlerinizi de direkt markanın üzerine tıklayıp görüntüleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada marka eşitlenen bir Asari diye markamız var. Eşitlenmeyenlerde de zaten direkt marka eşitlenmedi şeklinde de uyarı veriyoruz. İlgili markayı silmek isterseniz direkt sil butonu yardımıyla silebilir ya da düzenlemek isterseniz direkt buradan ilgili markanızın adını kolay bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Bir de marka eşitleme nasıl yapılır? Direkt onu inceleyelim. Marka eşitle butonuna basıyoruz. Açılan menüde sizin markanız ve Trendyol'daki karşılığı yer alıyor. Buradan Trendyol'daki karşılığını seçiyorsunuz Arçelik diye ve kaydet butonuna basıyorsunuz. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi hemen marka eşitlendi şekline geçti. Yine bir tane daha deneyelim. Furkan Toys. Lütfen marka seçiniz dedi. Furkan Toys'u seçtik. Kaydet dedik. Gördüğünüz gibi hemen ilgili alan güncellenmiş oldu. Şöyle bir detay var. Eğer aramış olduğunuz marka, örnek veriyorum Baby Aspen, Trendyol'da ekli değil ise e, bu noktada Trendyol'un yönetici paneline girip ilgili markanın Trendyol'a tanımlanmasını isteyebilirsiniz. Hemen bu işlemin nasıl yapıldığını size hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Açılan sayfada ürünlerden toplu ürün işlemleri menüsüne geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada markanızı arayınız yazıyor. Bizim markamızı hemen buradan kopyalayalım. İlgili marka kısmında ara diyelim. Gördüğünüz gibi e, markanız sistemde bulunmuyorsa tanımla diyerek işlemi yapabilirsiniz şeklinde bir uyarı veriyor trendyol. Tanımla diyoruz. Markanız başarıyla oluşmuştur şeklinde bir uyarı verdi trendyol. Burada marka kontrolü gerçekleşiyor trendyol tarafında. Daha sonrasında da markanız Trendyol'da listeleniyor. Ama burada hemen direkt A P I kısmına marka yansıyor. Orada ne yapacağız? Hemen gösterelim. Sayfayı yeniledik. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani Trendyol'a geldik. Markamızı ekledikten sonra markayı tekrar eşitle dedik. Bizim Sopyo'da sayfayı yeniledik. Markayı tekrar eşitle dedik. Tekrar arıyoruz.
Baby Aspen. Gördüğünüz gibi trendyol'a az önce eklemiş olduğumuz marka e, hemen Sopyo'da da geldi. Daha sonrasında kaydet butonuna basıyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oldu. Bu şekilde de Trendyol'da ekli olmayan markalarınızı kendiniz ekleyebilir. Sopyo üzerinden de eşitleme işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Burada yapacağımız işlem bu kadar. Eğer yeni bir marka eklemek isterseniz de yine sağ üst köşeden yeni marka ekle diyerek ilgili markanızı da ekleyebilirsiniz. İlgili markanızı eğer filtrelemek isterseniz, örnek veriyorum Apple, filtrele dediğiniz zaman gördüğünüz gibi direkt Apple kısmı geldi ve ilgili e, filtrenizi görebilirsiniz. Direkt buradan filtreleri kaldır diyerek de bütün filtrelerinizi kaldırabilirsiniz. Kolay bir şekilde marka araması da böylelikle gerçekleştirebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.